Merhaba, ben Tufan Ertok. Bu yayındaki hissemiz Mavi. Gelecekte nerelere kadar ulaşabilir ve düşüşler nerelere kadar olabilir ona değineceğiz. Ekrana baktığımızda aşağıda bir çanak formasyonu ve devamında yukarıda bir çanak formasyonu görüyoruz. Biz ilk çanağımızdan başlayalım. Bakın burada hedefe varırken doksan kırk beş çanak derinliği şuraya varırken Fibonacci bir altı yüz on sekizi kırıyor ki bu doğal bir hedeftir. Üzerinde kalıcılık sağlayabiliyor. Zaten bu hedefe varınca bir altı yüz on sekizi de, e, kırmış oluyor. Ama kırdıktan sonra altına düşüp bir altı yüz on sekizin üzerine kendisini atamayabilirdi. Burada kalıcılığı sağlayınca tabii ki de iki altı yüz on sekiz tetikleniyor. E, buradaki en önemli unsur iki altı yüz on sekizde kırdıktan sonra ihlal ediyor. Bakın kendisini yukarı atıyor. Aşağı yönlü ihlal yukarı atıyor. Hep böyle ihlaller ama yukarı atabiliyor. Bakın bir şekilde her aşağıya ihlal gerçekleştirdiğinde yukarı atabiliyor kendisini. Yani burada o kadar ısrar etmiş ki iki altı yüz on sekizi kırıp üç altı yüz on sekiz Fibonacci üç altı yüz on sekiz hedef dört bakın. Şu çanak formasyonunun hedefidir bu. Sizin burada görmüş olduğunuz yakın zamanda günümüzde Ocak ayında gerçekleştirdiği bu hedef aslında geride bıraktığı çanağın Fibonacci üç altı yüz on sekiz seviyesidir. Şimdi biz günümüze geldiğimizde aynısını burada da yapar mı diye düşünecek olursak burada farklı bir ayrıntı var. Önümüzde görmüş olduğunuz çanağın derinliği yüz kırk üç nokta beş. Fibonacci bir altı yüz on sekiz yüz kırk üç nokta iki bakın. Çanak derinliği yüz kırk üç nokta beş. Fibonacci bir altı yüz on sekiz seviyesi yüz kırk üç nokta iki. Biz bunları eşit olarak sayalım. O yüzden ben çanak derinlik hedefini buraya ayrıyetten yazmadım. Çanak derinliğini biz Fibonacci bir altı yüz on sekiz ile örtüşüyor olarak düşünelim. Burayı çanak derinliği olarak da düşünelim. Ama az önce bakın aşağıda aynı şey geçerli değildi. Çanak derinliğine ulaşması için bir altı yüz on sekizi kırması gerekiyordu. Burada çanak derinliğine ulaşması için bir altı yüz on sekizi kırmasına gerek yok. Zaten bir altı yüz on sekiz çanak derinliğine tekabül ediyor zaten. O yüzden burada görmüş olduğunuz formasyonun teker teker hedeflerine giderken ki, e, rotası burada gerçekleşmeyebilir.
Burada ciddi bir satışla karşılaşabilir. Fibonacci bir altı yüz on sekiz zaten doğal bir hedeftir ve de formasyon hedefi de aynı hatta, ikisi aynı hatta buluşuyor. Buradaki baskının, satış baskısını mavi hissesini sarı banda kadar getirmesini beklerim. yüz on dokuz buçuk, yüz yirmi üç buçuk direnç bölgesidir burası. Tabi artık destek bölgesi olacak. Oldu da zaten burayı kırmış, onay almak için geriye gelebilir. Biraz daha sarkabilir. Hatta bu sarı kanalın içine de girebilir. Tekrar kendisini yukarı attığında, buraya ulaştığında burada da bir satış baskısı ki büyük ihtimalle gelir. Tekrar aşağıya düştüğünde bu sarı hattı kırmayacak. Çünkü kırarsa aşağısı boş. Bakın şu, şu kırmızı çizgiyle sarı kanal arası boş. yüz on iki seviyesinde alır soluğu. Soluğu yüz on iki seviyesinde alırsa yukarıdaki hedefler iptal olur. yüz yetmiş beş, iki yüz altı nokta dokuz, Fibonacci iki altı yüz on sekiz, üç altı yüz on sekiz hedefleri rafa kalkar. Sadece çanak derinliğini gerçekleştirmiş olur. Zaten Fibonacci bir altı yüz on sekize de denk geliyor. Sadece bunu gerçekleştirmiş olur. Ama sarı kanala sarkar veya belki de bulunduğu yerden tekrar yukarı ivmelenir veya sarı kanala girer. Oradan gücünü toparlar, atar kendini buraya. Burada kalıcılık sağlayabilirse aynı buradaki gibi mesela iki altı yüz on sekizi mesela burada kırıyor ya. Düşse de toparlıyor bakın. Düşüyor, toparlıyor. Burada aslında bu görmüş olduğumuz çanağın dip seviyelerini işliyor. üç altı yüz on sekize varıyor. Burada da mesela bir altı yüz on sekizi kırıyor. Burada kalıcılık sağlıyor. iki altı yüz on sekiz tetikleniyor. Sonra devamında üç altı yüz on sekiz tetikleniyor. Buradaki ısrarlı kalıcılıkla. İşte biz çanak derinliğimiz ve Fibonacci bir altı yüz on sekiz seviyesi olan şu seviyeyi kaybetmezsek sarı kanala geldik, tepkiyi aldık, kırdık burayı. Buradaki kalıcılık bizim birinci şartımız yukarıdaki yüz yetmiş beş hedefi için. Burada da slalomlar yapabilir. Aşağı yönlü ihlal yukarı, aşağı yönlü ihlal yukarı, en sonunda iki yüz altı nokta dokuz bulunabilir. Ama dediğim gibi sarı bandı kaybetmeyecek. Bu çok önemli. Çünkü yüz on dokuz buçuk, yüz yirmi üç buçuk sarı kanalı ve yüz on iki bakın bandı arası epey bir derin. Burası boş. Buraya düşerse şu sarı kanal ciddi bir satış baskısı yaratır. Ee, en sonunda aşamazsa yüz on ikiyi de aşındırır ve kendisini aşağıya vurur. yüz üç nokta dokuza bakın. Buralarda desteğimiz var. Bu kötü senaryo. Ama iyi senaryo sarı bant. Bu kaybedilmeyecek. Burası kaybedilmeyecek yukarıdaki hedefler için. Ama en önemlisi bizim önümüzdeki ilk hedefimiz yüz kırk üç nokta iki. Buraya ulaşmak için birinci şart sarı kanalın altına sarkmayacak. Buraya ulaşması için yüz kırk üç nokta ikide kalıcılık sağlayacak. Buralarda ısrarla takılacak, ihlaller yapabilir. Mesela burada bir altı yüz on sekizi nasıl kırmış? Burada ısrarla kalmış. iki altı yüz on sekiz tetiklenmiş. Ama iki altı yüz on sekiz bandına dikkat edin. İhlal ediyor, yukarı atıyor. Buralarda da ihlaller ve yukarı atmalar var bir şekilde. Aynı ısrarlı tavrı yüz kırk üç nokta ikiyi kırdıktan sonra da görmemiz lazım. Burayı, burayı kaybetmemesi lazım. Kaybedebilir ama kafayı çarpıp tekrar aşağıya vurursa o kötü olur. Minik ihlaller yukarı atma, minik ihlaller yukarı atma. Aynı bu şekilde yapabilir. Ama bakın her seferinde yukarı atmış. En sonunda da üç altı yüz on sekizi tetiklemiş. Burada da her seferinde yukarı atıp iki altı yüz on sekizi tetikleyebilir. Bakalım burada güçlü kalabilecek mi? Ama buraya ulaşmasının birinci şartı sarı bandı kaybetmemesi. Biz bu hafta içi ve önümüzdeki hafta bakacağız. Sarı bant üzerinde kalıcılık sağlayabiliyor mu? Olabilir, sarı banda girebilir ama kırmayacak. Kırdığı takdirde soluğu yüz on ikide alır. Umarım anlaşılmıştır. Çok da uzatmak istemiyorum, video uzun olmasın. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımız genç bir kanaldır. Sizlerin abone olması benim için itici bir güçtür. Bu sebeple abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.